Bu sene kendime bir söz verdim. Dedim ki Enis, Call of Duty alma ulan. Call of Duty satın almanı böyle illa oynamanı gerektirecek bir oyun değil. Müptelası değilsin sen bunun. Hem sen dedim bu Call of Duty'nin online versiyonunu oynuyor musun? Oynamıyorum. Evet oynamıyorsun. O zaman sadece hikaye oynamak için Call of Duty alınır mı lan? Alınmaz. Güzel, alma o zaman. Hem bak birkaç paraymış bu oyun. 600 TL'ymiş maşallah. Pahalı yani değil mi? Evet pahalı. O 600 TL var ya, neler neler yaparsın bak, yemin ediyorum acayip şeyler yaparsın. 600 TL büyük para oğlum. Call of Duty almana gerek yok. Bak lan bana, alma. Alma oğlum. Ne yapayım 600 TL ile? Misal temizinden 10 kere falan sinemaya gidersin ya. Ben sinemaya giderim gitmesine de millet sinema salonlarına laf üstüne laf ediyor. Geçen Doom filmi çıktı mesela. Filmin yarısını karanlıktan göremedik diyor millet. Hadi onu geçtim, IMAX'e falan gidelim desek böyle 3D gözlük verecekler elimize. Ulan 3D gözlükle zaten film iyice karanlık oluyor. Düzgün izleyemeyeceğim bir şey niye para vereyim ben? Tamam lan sinemaya gitme. Başka bir şey yaparsın yine de. Gidersin mesela mekana girersin, krallar gibi mekanlarda bir ay boyunca yersin içersin. Ne bir ay krallar gibisin lan, bir mekana oturup düzgün bir şey yiyip içsen şu ekonomide 200 liradan aşağı salmıyor hiçbir yer. E tamam sen de 3 kere gidersin işte yani. Her türlü Call of Duty'den iyidir kardeşim. Bilemiyorum ama haklı olabilirsin gibi geliyor. Haklıyım. Haklısın evet. O zaman ben alacağım ya. Ay senin yapacağın işe fuck this shit man. Evet yine bir bokun içerisine girdik. Call of Duty lanetine bulaştık. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu Call of Duty Vanguard'ın fiyatı tüm platformlarda pahalı. PC'de de pahalı, Xbox'ta da pahalı, PlayStation 5'te de pahalı, yani hepsinde fiyat uçuk. O yüzden ben tercihimi PlayStation 5'ten yana kullandım. Çünkü şu DualSense isimli gamepad'le oynamak ekstra bir keyif veriyor. Geçen Call of Duty Cold War çıktığında mesela DualSense adaptasyonu müthiş yapılmıştı. Acayip keyifliydi silah kullanması falan. Bunda da öyle olur diye düşündüğüm için PlayStation 5'ten yürüyorum. Zaten oyunla ilgili çok beklentim yok. Bari silah kullanmak falan ekstra bir keyif versin yani. Eğer Call of Duty Vanguard'ın temasını hiç bilmiyorsanız 2. Dünya Savaşı'na geçen bir oyun. Yine döndük dolaştık ve 2. Dünya Savaşı'na geldik. Vallahi ben son iki Call of Duty oyunundan memnundum abi. Modern Warfare günümüzde geçiyordu, iyiydi. Son çıkan Black Ops Cold War'da Soğuk Savaş dönemini anlatıyordu. O da güzeldi. Bana ikisi de ortalama üstü keyif vermişti. Şimdi tekrar 2. Dünya Savaşı'na dönüyor olmak ya bilmiyorum hani ne hissederim çok emin değilim. Görmem gerek. 5 saat sonra. Oyun bitti. Klasik gene 5 saatte biten bir Call of Duty. Şaşırmadık yani, normal. İkinci Dünya Savaşı'nda 5 saat geçirmek ne hissettirdi derseniz bir şey hissettirmedi. Özlememişim. Temaya bir açlığım, bir özlemim falan yokmuş. Tabii bu kişisel bir durum yani. Aranızda böyle İkinci Dünya Savaşı'nı çok özleyenler, çok sevenler varsa onlar için farklı olabilir. Ama benim için farklı bir şey yok. Ayrıca çok da üzüldüm çünkü şu DualSense'e özel bir şey yapmamışlar PlayStation 5'te. Dümdüz normal oynuyorsunuz. Niye böyle olmuş anlamadım. Geçen Call of Duty oyununda bayağı harika iş yapmışlardı. Elimizdeki gamepad zangır zangır akıyordu yani. Bunda niye böyle yapmamışlar, hiç üşenmişler anlayamadım. Ulan hazır elinde yapılmışı var zaten yani. 2 dakika uğraşıp adapte edemediniz mi ya? Koskoca Activision'sın lan sen. Böyle olunca çünkü oyunu PlayStation 5'te oynamanın ekstra bir esprisi kalmıyor. Neyse bunları bir kenara koyalım. Bir genelden bakalım elimizdeki oyun neymiş, bize ne vaat ediyormuş, ne ayakmış. Efendim bu Call of Duty Vanguard 2. Dünya Savaşı'nda operasyona çıkan özel bir ekibi bizlerle tanıştırıyor. Ekibimiz oyunun başında bir göreve çıkıyor ve oyunun sonuna kadar da o görevi bitirmeye çalışıyor diyeceğim ama aslında öyle değil. Vanguard'ın biraz daha farklı bir hikaye anlatım tarzı var. Oyun bizi bir ekiple tanıştırıyor fakat biz oyunu ekipçe oynamıyoruz. Biz ekip Herkesin ekibe katılmadan önceki geçmişini oynuyoruz. Yani 5 saatlik oyun tecrübesinin 1 saati ekip halinde gezmekse geriye kalan 4 saati ekipteki insanların bireysel geçmişleri, kim oldukları gibi konular üzerine. Bu açıdan biraz önceki Battlefield oyunlarında denenen savaş hikayeleri kısmını hatırlatıyor. Birbirinden bağımsız bir sürü hikaye var bu Vanguard içerisinde fakat Battlefield'dekine nazaran bunlar bir çatı altında birbirlerine bağlanmış. Hikayeler birbirleriyle alakası olsalar da karakterlerin birbirleriyle bağı var. Misal ekip olarak gidiyoruz bir görevde. Biri oradan diyor ki ben bu lanet olası herife güvenmiyorum. Yabancılar ya işte böyle lanetli falan konuşuyorlar. Başka biri de çıkıp oradan diyor ki senin o koca kıçını mıhlarım adamım. Sen bu adamı tanıyor musun? O lanet olası bir savaş kahramanı diyor. Ve sonra da o adamın hikayesini anlatıyorlar. Biz de o hikayeyi oynuyoruz. Her seferinde farklı bir karakterle farklı bir hikayeye dalıyoruz. Her karakterin de kendine ait belli bir yeteneği olması oynanışı birazcık da olsa değiştiriyor ama çok değil, birazcık. Misal bir karakterimiz inanılmaz iyi bir pilot. Onunla havada takılıyoruz böyle. Aynı zamanda pilotumuz böyle Last of Us misali düşmanların yerini hissedebiliyor. Bir başkası var mesela acayip iyi bomba atıyor ve birden fazla bomba taşıyabiliyor. Yani bir rol yapma oyunu gibi değil, öyle çok değişik yetenekler yok işte. Yani Call of Duty ne bekliyorsunuz yani? Bu işler max değişiklik bu kadar. Ki yani onlar için bu tarz bir yenilik bile büyük bir olay olmuştur eminim. Ofiste falan kutlamışlardır bu yeniliği. Aman tanrım birden fazla karakter var ve hepsinin yetenekleri değişik. Oley lan demişlerdir kesin. Ama işin özüne baktığınızda oynanış deneyiminizi değiştirecek kadar farklı yetenekleri yok bu karakterlerin. Bir karakter hariç diyeyim. O karakteri biraz kenara koyabilirim. Çünkü oynanış tarafında en değişik hissi sunan karakter Polina isimli bu karakter oldu. Polina özünde bir keskin nişancı fakat onu farklı kılan şey keskin nişancı olması değil. Diğer karakterlere nazaran çok daha hızlı hareket edebilmesi. Sağa sola hızlı kayıyor, geçitlerden çok hızlı geçiyor, eğilmek, saklanmak, yer değiştirmek, tırmanmak gibi olayları aşırı çevik bir şekilde hallediyor. Karakter böyle atletik olduğu için de Polinalı bazı bölümleri sıradan Call of Duty'ye göre biraz farklı kurgulamış yapımcı ekip. Mesela abi bazı anlarda bir mekana sokuyor sizi oyun ve mekandaki herkesi indirmemiz gerekiyor. Ama öyle sipere yatayım, karşımda gelenleri vurayım gibi değil. Şu şekilde değil mesela. Düşmanlar burada her yönden geliyorlar, size devamlı olarak bir sağa kaçıyorsunuz, bir sola kaçıyorsunuz, bir geri kaçıyorsunuz. Yani hani ileri geri her yöne gidiyorsunuz. Hani ilk kez bir Call of Duty oyununda aksiyon esnasında nereye gideceğime karışılmadığını gördüm diyebilirim. Takip etmem gereken biri yok, ilerlemem gereken düz bir koridor yok. Tamamen serbest bir şekilde bir oraya bir buraya kaça kaça saklana saklana vura kıra oynadım buraları. Nasıl anlatayım bunu mesela, böyle Far Cry oynar gibiydi. Enteresan hissettirdi yani. Hani çok iyi deneyim diyemem burası için ama farklı diyebilirim. Zaten oyunla ilgili farklı diyebileceğim tek kısım da hani burasıydı. Bir tek buraya aa değişikmiş lan dedim. Onun dışında Vanguard bildiğiniz Call of Duty işte yani. Her bölüm farklı sinematik şekillerde aksiyona sokan bir oyun sizi. Hani vuruş hissi desem var. Grafikler son 3 oyundur güzel zaten. Bunlarda değişen bir şey yok. Bir tek kalabalık alanlardaki NPC suratları patates olmuş. Misal bu ablanın kaplamaları evde kalmış. Bir de kendisi hareket hareket yapıyor, böyle izleyince komik oluyor. Ablanın bir derdi var ama tam anlamadım nedir derdi yani. Yeterince kaliteli bir suratı olmadığı için isyan ediyor olabilir ki hakkıdır. Yürüye dur ablam. Yolun yoldur. Ama bakın şu şeyi beğendim ekstra, onu belirtmem lazım. Bu son oyunlarda sinematiklerde CGI anlatımına geçti ya Call of Duty. Ara sahneler böyle taş gibi görsellerle anlatılıyor. Fakat bu oyunla birlikte bu işi baya baya kotardıklarını ilk kez hissettim. Herhalde bu karakterlere hayat veren oyuncuların performansının da iyi olması bunda büyük etki sağlamış. Bakışmalar, konuşmalar, en ufak mimikler bile güzel yansıtılmış.
Ha, yansıtılmış da ne olmuş? Ortaya Schindler'in Listesi ya da Er Ryan'ı Kurtarmak gibi klasik bir eser mi çıkmış diyeceksiniz. Yok, o çıkmamış. Ama en azından izlemesi daha keyifli bir şey olmuş işte. Yoksa genel hikayenin çekiciliği falan bence Cold War'da çok daha başarılıydı. Ama Call of Duty'nin yapımcıları bu Vanguard ekibini böyle tek bir oyuna bırakmak istemiyorlar. Aslında bu Vanguard bu ekibin giriş hikayesi gibi. Bir sonraki oyunla birlikte yine bu ekipten yürümek istiyorlar. Her seferinde yeni karakter yazmakla uğraşmak da istemiyorlar artık yani. Hani bir şey belirleyelim, öyle gitsin. Zamanında Modern Warfare üçlemesine yaptıkları gibi yeni sevilecek tiplere yürümek istiyorlar. Ancak bence oyuncuların geneli bu ekibe karşı Modern Warfare oyunlarındaki kadar sevgi dolu olmayacaktır. Çünkü genel olarak insanlar Call of Duty'ye karşı heyecanlarını kaybettiler lan. Hikaye modu için diyorum. Online için heyecan var ki satıyor hala. Hikaye modunda öyle bir heyecan görmüyorum ben. Zamanında Modern Warfare üçlemesinin bu kadar başarılı olmasının sebebi sadece karakterlerinin sevilmesi değildi. Oyun da çok yeniydi oğlum. Milletin aklı çıkmıştı lan oynarken. Daha önce böyle bir şey oynamamıştık yani. Büyük bir etki bırakmıştı oyun. O etkiyle beraber karakterler de sevildi, hikaye de benimsendi, yani total bir iş çıktı. Fakat Vanguard için öyle bir heyecan yok. Oynadık oğlum biz bunu daha önce, 30 kere oynadık. Sonuç. Karşımda 600 TL'lik bir oyun var ama elde ne var derseniz koca bir boşluk var. Oyun aşağı yukarı 5 saat sürdü. Hadi düz yapalım onu 6 saat diyelim. Saati 100 TL'ye geldi demektir bu. Değdi mi? Tabii ki değmedi yani. Soru bile değil bu. Peki böyle olacağını bilmiyor muydun? Evet, biliyordum. Böyle olacağını da biliyordum. Ama bir ihtimal de olsa Cold War kafası benzer bir his alırım diye düşünüyordum. Bence daha zayıf bir iş çıkarmışlar ortaya. Ben bu Activision içerisinde dönen muhabbetleri de anlayamıyorum yani. Ulan zaten Call of Duty online modu yüzünden satıyor. Bunu hemfikiriz değil mi? Hepimiz bunu okeyiz yani. Hikaye modu işin biraz eşantiyon kısmı gibi. Hikaye modu yapmayınca da olmuyor. Onu da biliyorum. Eksik geliyor insanlara ama sırf hikaye içinde millet bu oyunu almıyor işte. Benim gibi 2-3 tane saf alıyor sadece. E o zaman niye riske girip başka şeyler denemiyorsunuz ki? Ne kaybedersiniz ki yani? Hakikaten merak ediyorum. Ne kaybedecek ya Activision? Ver oradan kafası çalışan 2-3 zehir insana şu oyunun hikaye kısmını. Farklı bir şeyler denesinler ya. Ne olacak ki? Bok gibi olsa ne kaybedersin ya? Millet almıyorum mu bu sene? Hikaye modu çok kötü mü diyecek yani? Ulan zaten alıyor millet. En azından bir şey dene, tutarsa yürürsün. Her sene çıkmak zorunda olduğu için yeni şey denemeye fırsatları mı kalmıyordur nedir artık? Vallahi çözemedim. Kısadan ise hikaye modu için Call of Duty Vanguard alınır mı alınmaz. Peki bir hata yapıp aldığınızda sıkılır mısınız? Sıkılmazsınız ama özel bir şey de hissetmezsiniz. Ne bileyim, bunun yerine gidin zamanında almadıysanız Cold War alın. Vallahi o daha eğlenceli. Hem fiyatı da düşmüştür artık. Geçen senenin oyunu sonuçta. Oha, daha pahalı lan bu. En azından PlayStation 5 versiyonu daha pahalı yani. Oğlum ben anlamıyorum artık ya. Geçen sene çıkan bir oyun bu sene çıkandan nasıl daha pahalı olabiliyor ya? Bu mu ucuz çıktı, o mu pahalı çıktı? Ya şu döviz kuru içimizden geçti ya. Hesap kitap şaştı.